Şöyle yavaş. Burada hani derenin içi değilmiş. Tepede sırtını
Sırtını üstü işte.
Ha, su gidiyor.
suda akıyor.
Kovan var oğlum hep yukarıda.
He.
Kovan, kovan.
Karın suyu geliyor.
Ama
Daha geliyor bak.
her derede su.
Ha bak şuradan geliyor su var.
Yeter.
Oo.
Oho, tam yakaladık.
Bir şey olmaz.
Daha yemişim koca.
Ya buralarda ben sen diyor ki şeye hocalar doktor buralarda.
Diyorum ha şimdi.
Yok yok konuşmuyor.
Şöyle yollarını çekeyim. Yavaş gidiyorum ya. Sular, dereler her yerden akıyor ama bak büz koymuşlar.
Evet, ne var işte. Bu sene şurada güzel.
Kürebeli gez gez bitmiyor. Bir sürü halaka. Kaç tane halaka var? He?
6 tane. Tek
Teksot var mı?
Abi
Tek yok, kimse yok, 6 tane.
9 mu ya?
Yok.
9 mu?
Ha.
Hatta bir kere var. Kenar var.
Ha, onlar 7 hala.
Hangisinden gidiyor?
7 hala.
Ha, şu yol.
Herhalde şurada.
He?
Bu yoldan geçtik işte orası şeye gidiyor.
Yok. Orası şeye gider ya.
Başımız da değil, değil.
Ha.
Abi.
Burada ev yok.
Evet. 3 tane. Burası iyi. İçeride.
Yakınmış bak hele bunların.
Yakın, bunlar birbirine yakın.
Yok dedi.
Üç ev var ya, üç ev. Kim var dedi, şakşak var.
Seyitler alakası. Seyitler. Nereden dönecek bu da?
Araba var.
Kimin arabasıymış?
Tamam.
Ama dur az bir yer.
Bize
Bunların çeşmesi yok mu?
vardır ya.
Geçmez olur mu? Yukarı.
Şuradan geçebilir miyim?
Arabaya vurma. Geçer geçer. Arabaya aynaya vurma.
Ha buraya mı?
Ha, yok.
Ya orada ama
Bu evde tam tarihi evmiş ya.
eski ev var ya.
Ha eşek de var ya. Hani bunların çeşmesi?
Kim o? Oraya 232. Ne diyor bu ya?
Kapat. Kapat ya boş. İt var mı bir durun. Kolay gelsin. İt mit yok he mi? Korka korka yeni yok ya. <laughs> Kolay gelsin. Sizinki tam tarihi Kürebeli eviymiş ya. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne diyorsunuz?
Niye dek? Gelenlere bakıyor, gidenlere yolluyor. <laughs>
İyi. Ne yapıyorsunuz şimdi burada? Hayvancılık mı yapıyorsunuz?
Evet.
Geçi, koyun, inek.
İnek de var, koyun da var.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Şimdi bu evi hiç değiştirmediniz mi? Kaç yılında yapıldı şura?
60 yıllık ev var.
60 yıllık ama eski olduğu belli ya.
Belki daha fazla. Belki daha fazla.
Baksana şu köşe gitmiş.
He, daha da fazla.
Ahır. Bir tarafı ahır he mi?
He, şu yana, ha, şu yana biz hepsi var.
Kimin bu ev?
He. Ne yapıyorsunuz şimdi burada? Koyun mu, inek mi, geçi mi?
He? Oyunculuk yok.
Koyunculuk yapıyorsun.
Benim mi? Ben bilmiyorum kapını.
Kaç tane var? Var mı koyunun bayağı?
He. Bu da Deli Bekir'in oğlu değil, Kaç Osman'ın.
Ha biliyorum.
Heh.
100 sene var.
100 tane. İyi. Seninki iyiymiş. Bazıları 2-3 inek var ya, öyle mi dedim ya?
Aklıma getiremiyorum.
İnek
İnek de var, geçi de var. Şöyle evini bir çekeyim, tarihi evleri.
He o da var.
En eski Kürebeli evleri.
Siz ne diyorsunuz?
Biz de geziyor böyle.
İyi.
Kimise bir internetten yazıyor, hocam git seyitleri çek, seyitleri çek.
He, bir buraya istek yaptılar seyitler.
Ha. Seyitleri çeksene diyor.
Ha işte burası Seyitler.
Evet, şu eski evleri çekeyim.
Belki de yapacağını ya.
Şura kimin eviydi? Yıkılmış. Git.
Orası Seyit Ali'nin.
He.
Ha. Çek oraya seyit almış çocukları bak.
Evet.
He.
Geç gelmiyorlar hem bunlara.
Yok, Seyit Ali öldüler gelmez.
Belki de hiç gel.
Evet, burası da Seyit Ali'nin eviymiş, eski. Yıkılıyor. Uzun süre yaylada buraya geliyorlarmış bak. Şura kimin evi? Kimin? Evet, Karacik'in eviymiş burası da.
Karadikin.
Şurada Mela, şurada Mela, onu da çek ya.
Ha şura mı? Şu sadece temeli kalmış. Meleğin mi? Seyitlerin meleğin.
Abbas gelinmiş oraya.
Karadikin. Kimin?
Abbas var ya tamam.
He, Abbasgil'in. Abbasgil'in evet, tapudaki şuraymış. Sadece taşlar kalmış. Bakıyorum şöyle. Evet. Kara dikinmiş. Burada sanki kalınmış ama tamam kalmamış. Eski evler.
Eskiden böyleymiş evler. Şimdi betonarmeye dönüyor. Tufanbeyli'de yıllardır hayvancılık yapanlar. Burası Seyitler Halakası. Kümesi ayrı, şeyi ayrı. Bak. Şurada dağları. Hala kar var. Yukarılarda. Burası küçük bir halaka. Çoğu artık gelip yerleşmiyor. Hayvancılığı bırakmışlar muhtemelen. Sadece 3-5 aile kalmış hayvancılık yapan. Yaklaşık 40-45 yaş üzerindekilerin birçoğunun çocukluğu burada geçmiştir yazları. Şu dağlar, bayırlar.
Oraya ağa yat, oraya da oğlu yatmış dedi. Daha şu ağanın.
Şu mu?
O ağanın evi. Şurada.
Kolay gelsin teyze, niye diyorsun?
Koyunlar. Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Nasıl? Çok, çok şükür iyi.
Vallahi
Siz nasılsınız, değil mi?
iyidir vallahi, böyle uğraşıyoruz ya.
Allah iyiliğinizi versin.
Siz de mi hayvancılık yapıyorsunuz?
He, biz hayvancılık yap.
Neyiniz var sizin, neyiniz?
İnağımız var.
Kaç tane inen var?
Bizim 5 inağımız var, 2 de düvemiz var.
He.
7 tane.
Süt peynir satıyor mu, kendine mi yapıyorsun sadece?
Ya şimdi sütçüye veriyor.
He, sütçüye ver. Peynir meynir yapma.
Peynir müynir de yapıyor, çökelek de yapıyor, satıyor da.
Satıyorsunuz, iyi iyi.
He.
Maşallah.
Satıyor da, yiyor da, çoluğa çocuğa da yapıyor.
He. Çor çocuklar nerede? Dışarıdalar mı? Tufanbeyli'deler mi?
Biri o askıda şeyde çalışıyor, askıda işte şu büyük şehirde.
Aski'de, evet.
He. Bir de uzman çalışıyor, yok burada.
He.
O da şeyde.
Giyin arasını koy.
Neydi onun adı?
Bu ha Mardin'de.
Mardin Midyat'ta.
He.
Mardin Midyat'ta.
Selam suyu.
Geliyor mu o da yazlar mı?
Selam olsun oğluma, selam olsun paşama.
Yazları geliyor mu? <laughs>
Bayramda geldi gitti.
He, buraya da geliyor değil mi?
He, geldi burada durdu. Zaten o benim uçu gelir.
He, iyi.
Geldi 3 gün burada durdu. Bayramdan sonra da 3. günde koydu gitti. 2 de kızı var.
İyi maşallah maşallah, güzelmiş.
He he.
Ora tam güzel ha. Şu ağacın altı var ya, ne ağacı o?
O meşe artık.
Meşe, şu büyük meşe mi? Kocaman dut ağacı gibi duruyor, altında koyunlar ya.
Ben meşe he. O yılların meşesi.
Yılların meşesi he mi?
He. Yılların meşesi.
He.
Sonra da Hössü'nün evi.
Şu eski ev mi yeni mi?
Eski ev. Yok eski evde yeni ev.
He.
Eski evde böyle şu bulduğunu görümcemin.
He,
He.
Ümmüsü'nün.
öldü onlar.
Şu ahır kimin, yeni ahır?
Öldü onu. O da Atle'nin, Selbi'min Atle'nin.
He.
Çincik var ya.
He.
He.
Azmış ama burada ev ya, değil mi?
Kalan yapıcı herkes temel açtırdılar.
Gerçi değil mi? Eski evlerin yerine toprakları yeniliyorlar yani, değil mi?
Bak. Demir atmışlar.
Şora Karacık'ın zaten.
He, o ayakta. Şu tamamen yıkılmış.
O da şey Ali abimin.
Hmm.
Bir şurada ağamın.
He şu.
Yıkılan yer evde ağamın. Şu ev benim de.
Burada Muhtar Bey.
He.
Şura şu.
Başka yok hem bu görünenden başka ev.
Burada yok. Buradan başka ev yok da işte şuralarda temelini açıldı yani.
He, eski evlerini onarıyorlar yani, değil mi? İyi. Güzelmiş.
Şu evde oturuyor musun? He. Ulan bir gün başı kafana uçar o.
Yok yok içeri dışı öyle.
He.
Hala.
Onu
He.
Nereden topladınız?
Burada Eres geliyor, Eres.
Soru.
Eres'e bir
Bak güzel çirişmiş oğlum.
Nerenin çirişi?
taze taze.
Doruk.
Çiğ taze güzel.
Bak baba Doruk. Doruk'un çirişiydi.
Delik taşı.
Delik taşınmış bak.
Bak ama bak.
Ha, delik taşı.
Çok güzel taze.
He.
Taze güzel güzel.
Ha, güzel.
Vallahi çirişler.
Çirişimizi kaldı.
Çirişler yukarıda oluyor değil mi genelde?
He.
Afiyet olsun.
Gel eve bırakın çay pişireyim de çekin. Yusuf.
Hele kavlaklar onların suyu nerede?
Değil mi? Vallahi bu halakanın
Fatma'nın sultan başında hiç.
He.
suyu var ama su sorunu var.
Avlakların suyu, zahtarların suyu.
Onların ne güzel hani ortada.
O suyu da
Kavlakların suyu mu vardı?
Böyle akıyor.
Büyük gözden getirdi, şey getirdi.
Siz de oradan gelin
Ha.
He.
buraya da gelin normal.
Cuma getirdi, cuma.
Nere suyu şeyi bura mı şimdi?
Gelin şuraya halı
Çekek bakayım şu suyu. Suyunuz var ama çeşmeniz tekneniz yok.
Pınar istiyor, pınar, pınar.
Ha, pınar mı istiyorsunuz siz?
Suyumuz var.
Her yere yapıyorlar. Sizin buraya niye yapmamışlar tekne mekne mi?
Durumumuz yok yapacak.
Ha.
Teknelerimiz var.
Evet, bu halakanın suyu var ama çeşmesi teknesi yok.
He, yapamıyor.
He.
Durumumuz yok, yapamıyor. Durumumuz el vermiyor.
Suyu hiç olmaz buranın suyu hiç.
Değil mi?
İşte he.
Durumumuz el vermiyor, yapamıyor.
He.
Kaymakama geçsek yardım eder mi?
Bu su hiç kaybolmuyor değil mi?
Yok hiç kaybolmaz.
Yok yok.
Bu suları kim yapıyor?
Kaymakama varsa.
Ya belediye yapacak ya ASKİ yapacak değil mi? Onlar yapıyor.
Kaymakama da çıksak.
Kaymakam.
Bir ara belediye de yapmış. O da belki yardımcı olur, bilmiyorum ya.
İnşallah yapar. İşte bize su ver.
Kaymakama vallahi dedim şu an gel.
Bu su hep akıyor mu böyle?
He bak böyle hiç olmaz.
Hep akar, hiç durmaz.
Hiç su olmuyor, sürekli çıkıyor.
Yok. Burada oluğu var ha bak.
Şurada bizim pınarımız var.
He.
Şurada bozdurup.
İyi bak. Şuradan böyle burada şey.
Suyu nasıl alıyorsunuz buradan?
Şimdi biz almıyor, buraya kullanmıyor.
İçemiyor, içemiyor.
Nerenin suyunu kullanıyorsunuz?
Aşırın getirin.
Çıkmadan şöyle hortumuna şöyle su getirdik, şöyle de suyumuz var buz gibi.
He, ayrı bu suyunuzu tekne
He.
Buradan mı çıkarıyorsunuz gene götürüyorsunuz?
Geçmişler kayıp.
Malları da sulayamıyorsunuz o zaman, iyice zor oluyor.
Mal da suluyor.
Şuradan öbür taraftan.
He.
Oradan su yatıyor.
Çıkma diyerek orada suyu var, çıkma.
Ha.
Vallahi dağın başındaki çeşmeleri bile tekne mekne yapmışlar aslında. Buraya da halakaya yapmalar lazım.
İşte burada dedim şuraya ev yapana, ev yapmaya kalkıyorsun zaman bu pınarlarını hiç düşmüyor.
He.
Aslında buraya aksiyetse ya bura var ya aslında aksa şöyle içilir bu.
Hepimiz elimize katak ne üstümüze şeyler yapak dedik. Bu içilen suyu zaten.
Bu su içiliyor. Çok güzel suyumuz çok ama böyle.
İçilir de bir
Hı.
Yok içemiyor.
Bunun suyunu
Şöyle açıp genişletilip toplanırsa güzel olur.
bir satır iç, dokanmaz hiç.
Hı.
Öyle güzel suyu var buranın. Kireci de yok hemen.
He, kayanın dibinde.
Ama böyle böyle oldu işte. Böyle kuyu oldu şimdi.
He, kuyu olmuş, su şey olmamış. İçinde boru var değil mi şöyle?
Vallahi böyle yetkililer bize el katsın buraya yapsınlar.
Kapıyı.
Yani bizim yapacak yok gücümüz yok işte. Biz biliyorsun gariban adamız, çalışan
He, gücüm.
Değil mi?
işçi bir adamız.
Toplanıp şöyle bir yere tekne yapılması lazım.
He. Gücümüz yok, gücümüz olsa. Şuradan yapılsa, şuradan yarılsa şuraya da var.
Aşağı bir yere de tekne, inekleri de sulanır, malları da sulanır.
He. İneklerimiz de susuz, biz de susuzuz.
Hepsini hep.
Böyle rezillik ya.
İyi. İnşallah duyarlar sizi buradan.
He, biz yerimiz çok güzel,
İnşallah duyar, yetkililere konuşuyorum.
Seyitler
İnşallah el uzatın.
suyumuz yerimiz çok güzel.
alakasında su sıkıntısı varmış.
Gel.
Çözüm istiyor. Suyları da var. Aşağıya bir tekne mekne <laughs> istiyorlar.
Suyuna da yapacak yer.
Malcılık yapıyor ama suyumuz yok. Ya, su istiyor.
Büyük şehre de diyorum, büyük Zeydan Karalar'a
He.
Küçüğe de diyorsun, büyüğe de diyorsun, hepsi de diyorsun.
da diyorum.
Kim yaparsa Allah razı olsun de.
Hepsine diyorum. Burada avukata da diyorum.
<laughs>
<laughs> Hepsine diyorum. Bir de el uzatsınlar yani.
He, sor.
Biz de bu vatandaşız abi, hükümetin vatandaşıyız.
He ya. Gel.
Buradan aldın mı çok ağaçlar daha iyi ya.